YouTube'un Dert Dinleyen kanalına hoş geldiniz. Ben Selin Karacehennem. Sizden gelen soruları cevaplıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Selin Hocam, evlenirken hastalıkta sağlıkta diye verilen sözler zamanla unutulup yok kilolu, yok bakımsız gibi bahaneler sıralanmaya başlanıyor. Nerede yanlış yapıyoruz? Evlenmeden önce sanki bir ömür boyu evli kalmayı düşünmeden ama gittiği yere kadar mantığıyla mı yola çıkmak lazım?
Ben aman gittiği yere kadar gider diye bile düşünüldüğünü zannetmiyorum. Bir evliliği bir vazife gibi görüyorlar. İkisi bir takım ihtiyaçların karşılanması diye görüyorlar. Her türlü konuda evlilik sanki işte öyle bir şeymiş gibi. Ama bunun iyi tarafları, kötü tarafları ömür boyunca iyi günde, kötü günde birlikte senin param benim param olmayacak, bizim paramız olacak, çocuklarımız, evliliğimiz tabii ki bakımlı, temiz, güler yüzlü geçecek gibi şeyleri düşünen varsa şaşarım. Hiç kimse bunları düşünmüyor. O anın şartlarında aman bir an evvel evleneyim, bir evim olsun, bir kocam, bir karım olsun. Ama onların manalarını bile düşünmüyorlar. Keşke düşünseler.
Evlendikten sonra herkes evli gibi davranmalı diyorsunuz. Peki bekarken hareketlerine dikkat edip adının çıkmamasını sağlayan kadın, kocası kendini kıskandığında bugüne kadar benim namusumu sen mi korudun ya da ben evlendikten sonra mı yoldan çıkacağım diye tepki göstermekte haksız mı?
Böyle laflar bile söylenmez yani ne? Tabii ki bunlar hakikat olsan da olmasan da evet evlenmeden evvel aile baskısı, çevre, adetler, ananeler, yöreler bunların hepsinin etkisi var. Ama evlendikten sonra da evli kadın zaten katiyetle kocası kendisine ihanet bile etse düzgün bir kadın ona ihanet etmez. Dayanmasını da istemem, kavgalara girmesini de istemem. Niçin evlilik terapistleri çıktı? Niye bunun başı olarak ben çok büyük bir rahatlıkla söylüyorum, Amerika'dan geldiğim zaman ilk başlatan benim. Herkes anladı ki ilk yardım gibi böyle bir durumda evlilik terapistine gidilecek. Evlilik terapisi yapılıp da hala uslanmayan varsa, zaten sevgi yoksa ben bile ağzımla kuş tutsam evliliği devam ettiremem. Birlikteliği devam ettiremem. Çünkü sevgi bir tarafta var, bir tarafta yoksa yüzde elli kurtarılabilir. Ama iki tarafta birbirinden nefret ediyorsa hele hiç uğraşmanın anlamı yok. Tabii ki uğraşıyoruz. Yani ne derler, can çıkmadıkça ümit kesilmez. Bütün varlığımızla doğruyu gö- göstermeye çalışıyorum. Ne, ne yapmak gerektiğini, çatlaklarını gösteriyorum. Buraları tamir ederseniz, şöyle yaparsanız düzelir diyorum. Ama iki kişi kendilerini düşünüp de bu aileyi kurtarmak için gayret etmezlerse hiçbir şey olamaz. Onun için demeye çalıştığım, Benim ahlakım senden mi sorulur? Zaten bunu söyleyen kocaya şaşarım. Kadınlar daha çok tabii ki kocalarının onlara ihanet etmesi dolayısıyla çok dertleniyorlar. Kocalar çoğu zaman karılarının ona ihanet ettiğini anlamıyorlar bile. Hadi anlasalar ya üçüncü sayfalara düşüyorlar, Allah korusun, yahut da bir kalemde siliyor yani öyle ikinci bir şans tanıyan kadınlar. Onlar da mecburiyetten falan diyorlar, affettiklerinden değil. Çünkü hiçbir şekilde ihanet af edilemiyor maalesef. Unutulmuyor bile. Şahıs sadece kendisine telkin yaparsa ve de karşı tarafta bütün varlığıyla yaptığı hatayı tamire çalışırsa o zaman olabiliyor.
Evli insanların karşı cinsten kankası olmaz diyorsunuz. Ama modern yaşamda kocası veya karısı evde olmadan karşı cinsten arkadaşını eve çağırıp çay kahve içenler var. Artık Amerikalılara mı benzemeye başladık?
Kardeşim iki kere iki dörttür. Ne Amerika'sı ne Japonya'sı, hatta kuzey ülkeleri dahi gitmedim ama inanın ki insanların fıtratında var bu. Karşı kişiyi hem de eve çağıracaksın. Arkadaşımmış. Kardeşim gay olmadıkça o arkadaşın senin arkadaş olmuyor. O adam adam olduğu sürece karşı cinsle anlaşmalar, her konuda zaten kanka ne demek çok iyi anlaşıyor. İki arkadaş. Böyle yaptığın zaman sen kendine göre kanka görüyorsun. Karşı taraf görmüyor ki. Karşı taraf abayı yakıyor. E ne yapacağız o zaman? Anlaşma, aradaki zemin tamamlanıyor. Bir tek faaliyete geçmiyorsun. Onu da bir süre sonra müsait ortamlara çekersen bal gibi o da olur, her şey de olur. Prensip olarak evli kadınların, nişanlıların, adamların katiyetle kankası olmamalı. Varsa grup içinde olur ve sevgilisi ya da karısını da dahil eder. Onu demiyorum, arkadaşlık da kıymetli. Ama sen karın dururken ya da kocan dururken kankana her türlü derdini anlatırsan par prensip korkunç şeyler olur yani. Kabul etmez karşı taraf öyle kanka manka.
Temizlik konusunda titiz kadınlar olduğu kadar titiz ve takıntılı kocalar da var. Böyle kocası olan kadınlara ne söylemek istersiniz?
E, vallahi titizlik böyle hastalık derecesinde olmadığı sürece ben çok iyi bilirim. Bir sürü arkadaşımın kocası bütün buzdolabını aşağı indirip, yerleri, gökleri, tencereleri aşağı indirip hadi şimdi doğru düzgün yapın bakalım buraya de. Üstelik evde yardımcıları da vardı. Biri öyle, birisi daima erkekler bana geldiği zaman yemek yapmıyor, evi temiz tutmuyor. Kadınlar da aynı şekilde her şeysi bir tarafta, iç çamaşırları bir tarafta, çorapları bir tarafta. Bunlar prensip olarak büyük bir saygısızlıktır. Sen bütün kirli çamaşırlarını ortada, karın dahi olsa, Nasıl bırakırsın? Bu bir saygıdır. Göstermeyeceksin kötü taraflarını, kirlilerini diyelim. Kocanın yanında ağda yapmak, tırnak kesmek iki taraf içinde. Bunlar olmaz. Affedersiniz, gaz çıkarmak, geğirmek bö diye. Bunlar çok kötü. Bunlar yapıldığı zaman ondan sonra deniyor ki işte iyi bir e, cinsellik yok, şu yok, bu yok. Kardeşim insanın aklına gelir. Şu yapar adam, bu yapar adam. Orada romantizm mi kalır? Orada böyle hani açlıktan ne bulursan yemek gibi olur. O da olmaz. Bunlar kalite kantite meselesidir. Çok rica ediyorum. Biz evlendik nasılsa anahtarı bendedir diyenler var. Yok öyle bir anahtar. Öbür türlü senin kocanı ya da karını elde etmek isteyenler o zayıflıklarından girerler. Tabii sen de zannedersin ki onların gösterdiği şekil evde de onlar öyle, her yerde öyle. Bu dediğim saygılara, sevgiye, göstermeye, temizliğe, candanlığa, yalansız bir dünyaya, güvene sahip evlilikler çok güzel yürür. İnanın bu sözüme. Yani saygı, sevgi dediğim zaman her şey. Bir de karşı tarafı çok iyi anlama, empatin olacak. Yoksa dahi empati yapacaksın. Ben şunu yaparsam kocam ne der? Ya da ben şuraya gidersem karım ne der? Ya da içeri girdiği zaman güler yüzle karşılıyorsun. Müsait bir zamanda da soruyorsun. Keşke haber verseydin bana gittiğin yerlere. Ben çok merak ettim. Bir bunu söylemek var. Bir de kapıyı açıp ha, nereden geliyorsun, nereden e dedin mi? Aynı şekilde cevap verir. Hem kel hem fodul olur. Yani suçlu dahi olsa adam ay, ay çok üzgünüm demez ki. Onu yaparken kelle şeyde gidiyor adam yapabilmek için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.